Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sezon bitti biliyorsunuz ve bugün itibariyle 10. sezon başladı. Bu sezon ben 7400 kupaya kadar yükseldim arkadaşlar. Hedefim ilk 1000'e girmekti arkadaşlar dünyada. O da 7800'lere kadar çıkmış arkadaşlar kupa ortalaması. 7800-7700'lere denemesi yaparken de arkadaşlar düştüm 7000'lere kadar. Daha sonra biraz toparlamak adına kupa kastım ve 7250'de sezonu bitirdim. Bu sezon için yeni bir kart yayınladı Supercell arkadaşlar. İyileştirici Ruh. Bu kart eskiden iyileştirme büyüsü vardı arkadaşlar. 4 iksirlik ender bir karttı. Şifa büyüsü. Bunun yerine geldi iyileştirici ruh. Büyü kartı hiç kullanılmadığı için arkadaşlar Supercell onu bufflamak yerine oyundan kaldırmayı tercih etti. Kartın yedek kartları ve kart max olanları için bütün şeyleri bu kart için transfer etti. Yani herhangi bir kayıp yok. Bende de zaten şifa büyüsü max'a yakın olduğu için bütün kartlar iyileştirici ruha aktarıldı. Ben de 2 gündür klandan bağışlarla toplayarak bu kartı da max yapmış oldum. Şu an sezon için zaten 27 günlük bir artışı var kendisinin. Ben bunu şimdi max yapacağım arkadaşlar 150.000 altın karşılığında. Daha sonra da savaşa gireceğim. Şu an zaten pek bir deste yok bununla ilgili. Küreselden baktığım kadarıyla şu iki desteği gördüm. Sadece burada binici ve kraliyet domuzları değişiyor. Bu sezon daha fazla deste oluşturulacaktır bu kartla ilgili. Onun dışında kartın kendi etkinliği vardı. 14'e kadar geldim. Son savaşta 100 canla kaybettim. Buradaki sandıkların açılışını da arkadaşlar videonun sonunda kısa video şeklinde koyacağım. Burada sezonumuzun kupa yolunda 15 tane ödül var. Onu toplayacağım. Son attığım videoda ben bunları hiç toplamamıştım ve nihai lige gelene kadar biriktirmiştim ve toplam 27 ödülü tek seferde açmıştım arkadaşlar. Şimdi öyle bir şey yapmayacağım. Bunları toplayacağım. Daha sonra burada bir büyülü sandığımız var. Onun açılımını yapacağım. Şimdi hemen kupa yolundan başlayalım. Bunları zaten bildiğimiz şeyler. Hızlıca açıyorum.
İkisi de max olduğu için birini seçebiliriz. Efsanevi sandığımızdan ne çıkıyor? Balıkçı geldi. Geçen bölümde de balıkçı gelmişti. Altınımız. Efsanevi takas jetonumuz. Dev sandığımız var burada da. Yeni karttan verse biraz. 5000 altın. Max olduğu için zaten ikisi de aynı veriyor. Tekrar bunu seçelim. 40 taşımız var. Büyülü sandığımızı da açalım. Büyülü sandığımız da bu şekilde. Başka toplayacak bir şeyimiz kalmadı. Evet, bu da yani bana epeydir düşmüyordu bu sandıkta. Bakalım bundan neler gelecek. Değişim hakkı da veriyormuş bayağı bir. Tabi sıradanların hepsi max olduğu için mezar taşımız max oldu ve 8000 altın verdi ekstradan. Klon kartımız, dondurmamız. Balonu bugün arkadaşlar bileydim yani takasla 2 tane balon almıştım. Boşuna jeton harcamış olduk. Onu da max yapacağız bu bölümde. Ve prenses. Şimdi ne değiştirebiliriz? Bana dev kartı lazım. Devi max yapmaya çalışıyorum. Mezar taşında onu arayalım bakalım. Devi bulabilecek miyiz? Bunlar bende zaten max. Hep max kartlardan veriyor. Evet arkadaşlar. Dev kartımız da max olacak. O da diğer bölüme max olur artık. 3 tane hakkımız kaldı. Destansılardan avcı biriktiriyorum. Zaten balonumuz max olduğu için balon kartının 15 hakkını kullanabiliriz. Pekka geldi ve bir hakkımız daha var. Bebek ejderha geldi. Evet. Sandığımız bu şekilde. Devi bulmamız çok güzel oldu. Onu da şuradan tekrar göstereyim. 3000 altın geldi böylece. Nerede devimiz? Evet, 978. Bu da çok az kaldı max olmasına. Şimdi bu kartımızı bir max yapalım arkadaşlar. 500 bini geçmiş altınımız.
50.000 verdik. Şimdi de 100.000 verelim. Ve kartımız artık max seviye oldu. Bir de balonumuz vardı. O da bugün takaslarla max yapmıştım. Balonu göremiyorum. Evet, burada. Bunda yani kullanacağımı pek zannetmiyorum ama bir deste çıkarsa güzel karşımıza balonla ilgili bir savaşlara da girebiliriz tabi. 100.000 verelim. Başka basabileceğimiz bir şey yok. Devde biriktirmeye devam ediyorum zaten. O da diğer bölüme max olur. Goblin kulübesi şimdilik kalsın. Buradaki zaten 3 tane sandığı da zaten videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Görmek isteyenler içindekiler oradan bakabilir. Şu desteğiyle bir savaşa girmek istiyorum. Şu an 5600 kupadayız zaten, sezonun başındayız. Bir savaşa girelim. Ben de daha önceden hiç oynamadım şifa ruhuyla. Çok hızlı başladın kardeşim. Yani alışık olmadığım bir deste. Fişekçi olsun, ruh olsun. Şu mini pekkamızı bir atalım. Max ruhu da peşinden salalım, bakalım ne olacak. Fişekçimiz kuleyi uyandırdı. Oraya bir şey atacak mısın? Yani bu büyülü okçuyu da bırakmaya gelmiyor. Hemen kuleye kilitleniyor. Güzel, fişekçimiz yaşıyor.
Son bir dakikaya girerken iksir kaybetmemek adına hemen kartlarımızı koyalım. Allah'tan deprem kartımız var, yoksa yanmıştık yani. Ruhumuz gitti. Tam vuracaktı binicimiz. Çok vurdun, çok vurdun. Şöyle bir hızlı atak yapalım. Al onu, al onu. Güzel, çok güzel. Ordu gelecek şimdi. Binicimizi salalım. Vur binici, vur binici ve kazandık arkadaşlar. Yani şifa büyüsü pek etkili kullanamadık gibi. Yani bu kart arkadaşlar mesela minyonlar, minyon sürüsü, adam rakip çarpma attığı zaman arkadaşlar bunu bir atsak bir daha minyonlarımız eski canına ya da kalabalık birliklerde kraliyet domuzları, barbarlar, çete bayağı bir tehlikeli olabilir. Bir de kraliyet domuzlarıyla deneyelim arkadaşlar. Şunu da açmaya bırakalım. Ya şansa bak. Domuz artı ruh yapacaktım. Varil attı. Şu yarasalarımız. Bunlara ne oluyor böyle? Herkes bir goblin kulübesi kullanır olmuş.
Buz golemimiz. Bu iyi olmadı. Bu iyi olmadı. Çok hasar aldık ya. Yani şu golem destesi de bayağı bir gıcık. Fişekçi aslında temizler oraları. Atmayalım bunu boşuna. Bir de şöyle deneyelim. Kasırga bozdu her şeyi. Bak bak hareketlere bak. Evet, bu desteği kaybettik arkadaşlar. Adam tam bir barzo çıktı. Yani bu deste zaten yani çok güçlü bir deste. Evet arkadaşlar, yani kart güzel bir kart. Bu sezonda bayağı göreceğiz gibime geliyor bu kartı. Yeni desteler çıktıkça da o destelerle de oynarız. Bu bölüm buraya kadardı arkadaşlar. Bir başka Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.